Arkadaşlar merhaba. Şu anda Rize Çamlıhemşin Ayder Yaylası Huser Yaylası yolundayız. Ayder burası Kaçkar Milli Tabiat Parkı'nın sınırları içerisinde olmuş oluyor. Arkamız Kaçkar Dağları. Şu anda Huser Yaylası'na dönen yol üzerindeyiz. Buradan bir yol ayrılıyor. Arkadaşlar normalde burada daha öncesinde Huser Yaylası'nın işaretlerini yazmışlar normalde. Fakat ee, şurada gördüğünüz yaylanın Huser Yaylası, Seyran, Kafe ve Pansiyon yazıyor. Bunun nerede olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen oralarda bir yerdedir ama Huser Yaylası yazısını küçücük yazmışlar. Yani yanlışlıkla ileri doğru gittik. Burada yazılan pansiyon önemli değil. Burada Avusor Yaylası var. Avusor Yaylası'na giden yol yaklaşık bir kilometre sonra Kaçkar Dağları'nın eteğinde Avusor Yaylası var. Marsis Dağ Evi var. Yaklaşık bir kilometre sonraya tekabül ediyor. Biz şuradaki Huser Yaylası yazısını görmediğimiz için oraya kadar vurduk bu kötü yolda arabamızı.
Çekeyim abi arabayı.
Burada kapısını kapat. Buraya daha öncesinde bir tane Huser Yaylası tabelasını kocaman koymuşlar gün batımı diye. Fakat arkadaşlar sağ olsun birisi sökmüş. Ondan dolayı yolu kaçırdık. Burada ne yazıyor? Zirve kafe yazıyor. İki tane Huser'le ilgili tabela var. İşte yaptığı için biz yolu ıskalamış olduk. Bu kötü yolda burayı ıskaladık. İnşallah dikelim de bir daha yıkılmaz inşallah. Buraya yıkılmıyor. Bakalım buraya.
Abi yayla ne kadar uzakta?
Huser Yaylası düz devam ediyorsun abi.
Ne kadar uzakta?
Abi on kilometre vardır abi. Tam sayıyı sallamayayım da.
Çıktın mı sen?
Yol kötü, ben çıktım.
Yol nasıl?
Kötü. Bu arada çıktım ama.
Çıktı.
Ee, alt muhafazam düştü. Düşmek üzere. Arka tamponu sallanıyor. Sen çıkarsın ama yani arabanın ne kadar kıydığına var. Ben kıydım. Ama çıkılıyor yani, çıkılmaz değil. Burada Zirve Kafe'nin numarası var. Hala açık mı bilmiyorum ama burada dikkat çalışan insanlar belki görür. Bir kişi şu yoldan ıskalamasın da arabasını bir az daha taşa vurmuş olsun. Biraz çekmeye çalışalım. Durduğu kadar etrafında taş maş bir şey yapalım da durmaya çalışsın.
Artık olduğu kadar buna düşerse çok yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni yaptık. Arabamızı bir fazla çukura vurmayalım diye bu yazıyı bu şekilde yapmış olalım. İnşallah insanlar da Huser Yaylası'na yola, dönen yolun bu tabelalardan olduğunu görürler. Yol çok kötü tabii ki. Ve karşımızda gün batımı, Sis Denizi, insanlar Huser Yaylası'na Sis Denizi'nin gün batımındaki görüntüsüne bakmak için geliyorlar. Biz çıktığımız zaman bu görüntüyü göremedik ama nasip meselesi. Şu anda Sis Denizi şeklinde gün batıyor. Hayırlısı diyelim. Ee, Huser Yaylası'na çıkacak arkadaşlara dediğim gibi Avusor Yaylası'na giden yolda Avusor'a bir kilometre kala yazan tabelanın oradan sola dönmeniz gerekiyor. Seyran Kafe ve Pansiyon yazısından sola dönmeniz ve bu kötü yolu kullanarak yolun ilerisine gitmeniz gerekiyor. Arkadaşlar Huser Yaylası bu şekilde. Avusor Yaylası'na bir kilometre kala mesafeden sola döneceksiniz. Huser'e yaklaşık bilmiyorum var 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 işte bir şeyler var. Allah'a emanet. Kapattın mı? Oradan bana kilometreyi söylesene. Tamam. Tamam değil. Tamam.